Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yaz geldi vlogu çekiyoruz. P K X'de yaz güncellemesi gelmişti. Bugün yaz günü bakımlarda intikam alacağım artık. Vallahi az önceki videoda dalga geçmişlerdi bende. Hindistan cevizi içeceğim. Ah be, rahatladık. Bir daha içeceğim. Vallahi çok şey, çok sıcak. Yanıyor. elli derece. Bayağı bir sıcak yani. İçtik acaba ne yaşam, dondurma var mı be? Anam bir tane kalmış, yiyeyim gari. Oh, içim serinledi. Vallahi ben de şuradan bir tane dondurma alacağım. Var mı dondurma bilmiyorum ama. Merhaba abi.
Merhaba kardeşim, ne yapmak istiyorsun?
Abi ben Hindistan cevizi suyu alabilir miyiz?
Evet alabilirsin. Hangisinden?
Ferah.
Al bakalım elli lira.
Alabilirler.
Teşekkür ederim. Yine bekleriz.
Aldık arkadaşlar be. Şuraya geçelim gari. Şurada uzanalım. Üf. Şimdi içim serinledi vallahi be. La vuhu. Ulan rahatladım la. Buz gibi, hatta buz gibi su. Dal dal dal. Oh, suları da iç. Ananas ya, ananas. Ananas diyorum. Armut mu o ne? Nedir bilmiyorum ama onu da. Anam su doyuyorum lan, karnım doydu. Arkadaşlar şu üst kata çıkacağız. Oradan kayacağız arkadaşlar. Yaz geldi. Ve burada Hindistan cevizi var. Uhu, kayıyorum. Lele. <laughs> Çok iyi. Anam o dalil. Oğlum rahatladım la.
Rahatladım ya. Çok güzel benim baba.
Dalin'cim gel bakalım ya. Ne güzel dünya var zaten. Lan kaçma lan köpek. Ananas yiyeyim gari. Ya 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 ya. Ulan vallahi içim ferahlasın la. Eve gideceğiz şimdi. Ve motosikletimle. Bu kim lan? Mehmet dedeye benziyor.
Lan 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 lan. Evimiz nerede acaba? Burada değil, burada. Evet, evimize geldik. Kaç beğeni olmuş? iki yüz otuz iki, çok iyi. Bir kişi var. Evden açacağım herhalde. Arkadaşlar buz gibi valla. Şuraya içecek var. Oh. İç. Arkadaşlar televizyonu açayım gari. Bu reklam neymiş? Oturayım gari be. Oh, klima da açtık. Mis gibi dünya arkadaşlar. Allah bak bak bak, klima nasıl geliyor bana, nasıl bak. Oh. yirmi dört yapalım. Neyse dedim, yirmi otuz yaptım. Vallahi elli derece yanıyorum be. Yukarıya çıkalım gari. Üç, balkona da çıkacağım. Yok çıkmayayım ya, bence kötü olur. Bak burada da oturma yeri var. Üf. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Daha fazla böyle güzel videolar gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.